Ha Zemzem.
Veysel, e, erkenden gitmişsin. Ne oldu, Murat mı çağırdı? Gülizar'dan bir haber var mı?
Yok, bir haber yok henüz.
Oh, Allah yardımcısı olsun kızımızın. Sen emlakçıda mısın şimdi?
Ee, yok şimdi e, Muvaffak her tarafa ilan vermiş. O müşteri çıkınca arar seni o.
Ah ah. İnşallah, inşallah. Kız kurtulsun da. Oğlumun parası da helal olsun Gülizar'a.
Ee, Zemzem, ya dün akşam ben biraz fevri davrandım, bağırdım, çağırdım ama... Her şey oğlumun iyiliği için biliyorsun. Ben ne yapıyorsam, ne söylüyorsam hep sizin için yapıyorum.
Ha, tabii tabii. Bilirim, bilirim.
Neyse bak ben şimdi biraz işlerim var dışarıda. Akşam biraz geç kalacağım, merak etme, olur mu?
Tamam.
Tamam, hadi hoşça kal. Bir telaş aradı beni. Sat dedi yani işte değirmeni, veterinerde ne varsa her şeyi sat, sav, bul parayı getir bana diyor. Aklı sıra Gülizar'ı kurtaracak. Anlamıyorum ya. Bunca zaman çalıştı, çabaladı, üç kuruş bir araya koydu. Bir çırpıda hepsini atıp gidiyor, silip gidiyor adam Gülizar için. Ben ne biçim iş anlamadım ki.
Ben inanamıyorum yani. Gerçekten inanamıyorum. Biz nasıl geldik bu hale? Veysel Baba, Murat aşık olmuş Gülizar'a. Dün gece itiraf etti. Artık gözü hiçbir şey görmez ki.
Ee, sen başını önüne eğme kızım. Bu, bu gelip geçici bir heves. Ama yani sen de böyle el el üstünde durursan açamazsın oğlumun gözünü. Sevdan için bir şeyler yapmaya çalış. Ha? Hayır ben biliyorum. Yani senin kalbin Murat'tan başka kimse için çarpmıyor. Bak şimdi ona öyle bir şey yapacaksın ki bu aşk maşk neyse işte artık ondan vazgeçecek. Ömür boyu sana minnettar kalacak, boynu bükük kalacak karşında. Anladın mı? Bu hikayenin kahramanı sen ol kızım. Murat seni bırakamasın.
Yani iyi de ben ne yapabilirim ki artık? Ha?
İşte kızım o parayı sen ödeyeceksin.
Parayı ben vereceğim. Veysel Baba sen iyi misin? Ya bizim elimizde avucumuzda hiçbir şey kalmadı. Biz sokakta kaldık resmen, görmüyor musun?
O iş öyle değil kızım.
Yani sizin servetiniz, paranız tas tamam duruyor.
Ne?
Ya bütün bu olanlar, bu yaşananlar hepsi babaannenin bir oyunu sadece.
Ya sen ne diyorsun? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Bilmiyorum kızım, ben de yeni öğrendim. İşte fakirlik nedir? Kardeş kıymeti bilmek nedir? Onları öğretmeye çalıştı herhalde size. Ne bileyim ben de anlamadım.
Ay yok.
Ama bak, lütfen aramızda kalsın olur mu? Bak eğer babaannem duyacak olursa vallahi beni ipe çeker.
Hayır, bunun hesabını verecek.
Lütfen kızım, lütfen. Öfkeyle kalkıp zararla oturmayalım. Bak kızım, sen benim dediklerimi düşün. Uyanık ol. Tamam mı? Ben yardım edeceğim sana ya. Parayı ben hazırlayacağım, getireceğim. Tamam mı? Murat için kızım. Tamam. Hadi ben hazırlığımı yapıp arayacağım seni. Tamam, benden haber bekle. Gel.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Çok soğuk hava değil mi? Geliyor. Bir şey yaparsan seni de onu da indiririm ona göre.
Abi üzerimde bozuk kalmadı. İçeri versen.
Birlikte ödeyelim mi karıcığım? Ha? Belki canın abur cubur çeker, alırız. Bana bak, biliyorsun silah cebimde hala. Bir numara yapmaya falan kalkma, içeridekilerin de hayatını tehlikeye atarsın. Tamam mı canım? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Ender abi, Hüseyin geldi, ben vardiyayı devrediyorum.
Tamam, tamam.
Hadi abi. Eyvallah.
Dur lan! Kaçırıyorsun kızı, tanıdım seni. Arayacağım polisi.
Sakın bir delilik yapma.
Arasana lan. Ara hadi. Bak ondan sonra ben gelip senin beynini dağıtmıyor muyum? Ben yapmasam arkadaşlarım yapar. Ha? Sonra bir sabah bir kalkmışsın evin yanmış. Çoluğun çocuğun kaçırılmış. Hangisini istersin? Ara hadi. Yürü gidiyoruz.
Ya bak kimse hiçbir şey yapmıyor. Ben de uslu duruyorum zaten. Sakın insanlara zarar verme ne olur.
Gülizar sakın bir hareket yapma canım burnumda zaten, bin şu arabaya.
Tamam. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Bak. Yahu televizyonlara çıkmışız zaten. Ay, yakalamak an meselesi. Çok geç olmadan ne olur beni bırak, o kadar suça batmamış olursun.
Ben her bataktan çıkarım, sen hiç merak etme.
Ya senin hiç sağlıklı beyin, beyninde kalmadı mı sağlam hücre? Sağlıklı düşün biraz ya. Bitti, yakalanacaksın.
Kalmadı.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.